Yer bulmasın gönlünde ne ihtiras ne haset. Sen bütün varlığınla yurdumuzun malısın. Sen bir insan değilsin, ne kemiksin ne de et. Tunçtan bir heykel gibi ebedi kalmalısın. Istırap çek inleme, ses çıkarmadan aşın. Bir damlacık aksa da bir acizdir gözyaşın. Yarı yolda ölse de en yürekten yoldaşın, tek başına dileğe doğru at salmalısın. Ezilmekten çekinme, gerilemekten sakın. İradenle olmalı bütün uzaklar yakın. Dolu düzgün yaparken ülküne doğru akın, ateşe atılmalı, denize dalmalısın. Ölümlerden sakınma, meyus olmaktan utan. Bir kere düşün, nedir seni dünyada tutan? Mefkuresinden başka her varlığı unutan, kahramanlar gibi sen ebedi kalmalısın. Sen ne elde ve dilde gezen billur bir sağrak, ne de sıska bir göğse takılan bir çiçeksin. Senin de bu dünyada nasibin var. Savaşmak, kayalarla güreşip dağlarda öleceksin. Yoldaşlık ederekten gökte güneşle, ayla, aşarsın tepe, ırmak, yürürsün ova, yayla. Hayata ne biçimde geldinse bir borayla, daha sert bir kasırga içinde biteceksin. Kızıl elma uğruna kılıç çekince kından, bahtiyarlık denen şey artık geçmez yakından. Mesut olup gülmeyi sök, çıkar hatırından, belki öldükten sonra bir parça güleceksin. Yüz paralık kurşunla gider hayat dediğin. Tanrı yolu uzaktır, erken kalk, sıkı giyin. Yazık, bütün ömrünce o kadar özlediğin güzel kızıl elmana varamadan öleceksin. Belki bir gün çöllerde kaybedersin eşini. Belki bir gün ağlarsın kaçtı diye karına. Işıksız kulübende boranın esişini dinleyerek çıkarsın bir ümitsiz yarına. Gün olur ki mertliğin uğrar kahpe bir hınca. Namert bir el arkandan vurur seni kadınca. Bir gün sabrın tükenir silahını kapınca, haykırarak çıkarsın yurdunun dağlarına. Hayatın kamçısıyla sızar derinden kanlar. Senin büyük derdinden başkaları ne anlar? Vicdanını Paris'e, Moskova'ya satanlar küfür diye bakarlar senin dualarına. Hey arkadaş, bu yolda ben de coşkun bir selim. Beraberiz seninle, işte elinde elim. Seninle bu hayatın gel beraber gülelim. Ölümüne, gamına, tipine, karına. Atandan kalmış olan kılıcı iyi bile. Onu bütün gücünle vuracaksın çağında. Savaş, bunu tadını ey Türk sen bulamazsın. Ne sevgili yanında, ne baba ocağında. Savaşmaktan kaçınır kim varsa alnı kara. Kan dökmeyi bilenler hükmeder topraklara. Kazanmanın sırrını bilmiyorsan gitara, Çanakkale ufkunda, Sakarya toprağında. Siyasette muhabbet, hepsi yalan palavra. Doğru sözü Kültegin kitabesinde ara. Lenin'den bahsederse karşında bir maskara, bir tebessüm belirsin sadece dudağında. Yatağında ölmeyi hatırından sök, çıkar.
Döşeğin kara toprak, yorganındır belki kar. Sen gurbette kalırsan ben ölürsem ne çıkar? Ruhlarımız buluşur elbet Tanrı dağında. Mukadderat isterse seni yoldan çevirsin. Sen hele bu yollarda yıpranarak aşın da. Varsın bütün ömrünce bir an nasip olmasın yorgunluğu gidermek serin bir su başında. Bir gülüşten ne çıkar, ne çıkar ağlamaktan? Kullar kancıklık eder, bela bulursun haktan. Gün olur ki bir yudum su ararsın bataktan, gün olur ki bir tutam tuz bulunmaz aşında. Bir çığ gibi yürürsün bir lahza durmaksızın. Bir ilahi kaynaktan geliyor çünkü hızın. Duyguların ölmüştür tapınılan bir kızın, bir füsun bulamazsın gözlerinde kaşında. Istırabı kanına kat da göz kırpmadan iç. Varsın gülsün ardından ne çıkar bir iki piç. Bu varlık dünyasında yalnız senin hiç mi hiç bir şeyin olmayacak hatta mezar taşında.